Buradan bir Ankara'ya, İstanbul'a, Kayseri'ye, Malatya'ya doktora gittiğin zaman Elbistan'dan mı geliyorsun, Avşin'den mi geliyorsun? Orada ciğerinden biliyorlar seni. Nereden geldiğini. İnsan ciğerinden tanınır mı? Ciğerimizden tanıyorlar. Çünkü olmayan bir ciğer. Normalleşti yani. Bizim burada filan kanserden ölmüş, normalleşti artık. Gün geçmiyor ki cenaze kalkmasın. Yarın gene cenaze kalkacak. Buranın zaten kaderi bu. Önce geldiler, santralın yerini tarlalar istimlak ettiler. Sonra insanların sağlığını aldılar. Şu anda da diyorlar köyü boşaltın. Nereye gidecek bu köy? Bu santralın geldiğinde burada en az 20-30 tane lokanta vardı. Ondan fazla kasap vardı. Çay ocakları, parklar, bahçeler. İşte gördüğün gibi burada halı sahası vardı. Burada millet ailesiyle gelirdi. O zaman böyle bir kirlama yok. Burada ailesiyle gelir, cumartesi, pazar günleri burada piknik yaparlardı. Her evde en az iki tane kanserden ölen var. Mesela benim üç tane abim öldü kanserden. Şu anda ben de kova hastasıyım zaten, tedavi görüyorum. Yani bilmiyor nereye kadar gidecek bu. Memleketin halini görüyorsunuz, bitmiş durumda. Şu anda filtre sistemi yok. Çünkü bu aylarda yağan külü kimse göremiyor sisli havada. Haddinden fazla kül atıyor. Hele de gece. Geceleri bırakıyorlar genelde. Zaten sisli havada fark etmiyor. Gecesi gündüzü yok. Sabah kalktığımız zaman bakıyoruz. Arabaların üstüne, kapının önüne, çatılara bakıyoruz. Simsiyah kül. Bunu kime şikayet edeceğim de bilmiyorum.